Medikal estetik dünyasında en önemsenmesi gereken ilk konu cilt bakımı. Evet, cilt bakımını hayatımızın bir rutini haline getirmek gerek esasında. Bizim uyguladığımız birçok medikal estetik uygulamalarının en püf noktası ilk önce temiz bir cildimiz olması gerekli. O yüzden rutin, düzenli aralıklarla cilt bakımını önemseyen birçok danışanımıza uyguladığımız işlemlerde sonuçlarımız çok daha iyi oluyor. Evet, yalnız sosyal medyada ya da birçok medyatik yerde gördüğümüz her maskeyi, her kremi yüzümüze uygulamamalıyız. Gerçekten neye ihtiyacı var, cildimiz nasıl tipte bir cilt, neyi doğru zamanda neyi uygulamalıyızı bilmek gerekiyor. Çünkü her ürünü yüzümüze uygulamak bazı alerjik reaksiyonlara ya da cildimizde gerçekten tedavi edilerek geçirebileceğimiz bazı şeylere sebebiyet verebilir. O yüzden bu anlamda eğitimli estetisyenlerden destek alarak cilt bakımlarını önemsemeliyiz. Düzenli cilt bakımları yapıldığı takdirde bizim uygulayacağımız medikal estetik işlemlerin de mutlaka kalitesi, düzgüniyeti çok daha iyi olacaktır. Nefes alan bir cilt ve üzerine uyguladığımız küçük dokunuşlarda çok daha parlak, çok daha canlı bir cilde sahip olabilirsiniz.